Hani seviyordun kahpe sen beni deli gibi, bırakıp gitmek var mıydı bana söyle sen şimdi. Ayrılmayız ölüme gideriz diyordun hani, ama bak şimdi ölüm yolunda ben tekim harbi. Hatırlar mısın bilmem o eski günleri de, hani beraber gezerdik biz sahilde el ele. Unuttun mu sen verdiğin bana yeminleri de, baksana geçmişi hatırlamıyorsun sen bile. Evet benim şimdi yüzüm gülmüyor olabilir, bakarsın benim gözlerim gerçeği görebilir. Seni sevdiğimi sadece Allah bilebilir. Sen bir kahpe uğruna benden hemen kaçabilir. Hani deli gibi seven senin kalbin vardı, artık bizim her şeyimiz mazide harbi kaldı. Ama sadece sen bir şeyi unutma sakın, o heyecanlı olan bizim maceramızı. La lay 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 lay. La lay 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 lay. La lay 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 lay. La lay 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 lay.